Bu kadın kapıyı açarken asla ellerini kullanmaz. Çünkü o bir temizlik hastasıdır ve herhangi bir şeye dokunursa hemen ellerini yıkamak zorunda kalır. Her yıkamadan sonra eline bol bol dezenfektan sıkar ve ellerini en az 10 dakika daha detaylıca yıkar. Musluğu kapattıktan sonra bile ellerini kirli hissettiği için tekrar temizler. Eğer biri saçına dokunursa yanındaki kurutma makinesiyle lavaboya gidip saçlarını şampuanla tertemiz yıkar. Bir süre sonra kadın sorununu çözmek için hastaneye gider. Ancak orada bekleyen insanların da kendisine benzer takıntıları olduğunu fark eder. Örneğin bu adam ağır bir simetri hastasıdır ve gördüğü her şeyin simetrik olmasına dikkat eder. Aralarından en garip olanı ise insanları durmadan kendine gıcık eden bu adamdır. Eğer herhangi bir durum onu sinirlendirirse küfürler ederek tüm sinirini çıkarır. Son bir saatte tam 46 kişiyi rahatsız etmiştir. Ancak bu sayıyı kendisi değil, sayı sayma hastalığı olan bu taksici hesaplamıştır. Bu kadın ise eşyalarını sürekli kontrol etme takıntısına sahiptir. Her evden çıkışında pencerelerin kapalı olup olmadığını defalarca kontrol eder. Bir şeyleri unutmamak için dua eder ve tam gidecekken tekrar eve dönüp her yeri arar. Biraz sonra hemşire bekleme odasına gelip doktorun acil bir işi çıktığını söyler. Bunu duyan hastalar paniğe kapılır ve takıntıları daha da şiddetlenir. Bu sırada sessizce oturan ve tek kelime etmeyen bir kız vardır. Dışarıdan bakıldığında hiçbir sorunu yok gibidir. Ancak aniden sanki elektrik çarpıyormuş gibi anlamsız hareketler yapmaya başlar.